Sürpriz ne? Orkonda sokun bok mu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyorum arkama. Bok. Bok, bok. Arkadaşlar bakıyorum. Neymiş? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ee, İşcraft'a devam ediyoruz. Ee, hastaneden çıktı. Ee, doktor bey gelebilir misiniz artık? Ee, hastaneden çıktı. Pembiş yani. Ve ee, bir tane şey oldu işte. Oğlu ve kızı oldu artık. Değil mi? Yün adam. Evet ya, artık babayım. Babayım. Hem de iki tane çocuğum var ya. Çok çok şeymiş de ya. Söyleyemiyorum bile heyecandan. Neyse. Selami gel gidelim. Kanka ben sana çok güzel bir şey yaptım. Ne yaptın? Evet. Hepimiz yaptık. Hepiniz beraber mi yaptınız? Evet. Sana özel Bay Veterin. Merak ettim. Hadi gelin gidelim o zaman. Hadi gelin gidelim. E siz gelmeyeceksiniz mi? Geleceksiniz mi? Ee, yok ya, biz gelmeyeceğiz. E, gelin. Tamam hadi gelelim gelelim. Tamamdır. Hadi gel Selami gidelim. Tamam, herkes geliyor değil mi? Geliyor geliyor. Hadi. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz gidelim bakalım ne olacak. Kanka ne hazırladınız bana? Kanka çok önemli. Senin sesin bana niye benziyor hep? Ne bileyim kanka ya. E göstereceğin şey ne? Sürpriz ne? Orkonda sokun bok mu? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakıyorum, bakıyorum arkama. Bok. Bok, bok. Arkadaşlar bakıyorum. Neymiş? Aç bakıyorum. Bok hadi. Allah. O ne lan? Bir şey gördüm. Ha? Ne? Bu ne? Bu, bu, bu nedir? Arkadaşlar.
Bu, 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 bu bana çok benziyor. Durun hatta abi. Aynı ben. Biraz yüzü biraz şey. Şuradaki düğmelere kadar. Ayakkabıya kadar. Selami bu bu heykelimi mi yaptınız lan siz? Evet kanka, beğenmedin mi? Oğlum benim bildiğin şeyimi yaptınız lan. Yuh. Oha, renkli koyun var orada, o ne ya? Vallahi ben de bilmiyorum. Neyse, renk değiştiren bir koyun var. Değişik. Neyse. Heykelimi yaptınız lan siz buraya bir de. Kanka aslında bu bir ev. Ne evi? Yuh, bir de ev mi bu? Evet kanka. Biliyorsun ki hep tahtadan evde yaşıyoruz. Evet. O yüzden sana hep birlikte bir sürpriz yapmaya karar verdik. İşte sürprizin de buydu işte. Vay be. Biliyorsun ki şehir diye bir yer vardı, eski şehrimiz. Hatırlıyorum. Onda bile hep tahtadandı. Evet ya. O küçüktü. Bu büyük biraz daha, üç katlı. Artık bunda yaşayacağız. He? Hemen gezelim içine. Thompson göz ben biliyorum zaten. Arkadaşlar size göstermem lazım. Ben de bilmiyorum. Oha lan. Arkasında bir de. Hemen bakalım. Oh. Bu nedir? Oha. Kapat. Muhteşem. Burada Selami. Burada üç tane ocak. Oh mis. Hepsinde de kömür var. Mis. O elimizde yıkamak için. Oh. Yiyecekleri de doldurmuş helal. Oh, odun da var. Bunda bomboş. Yukarı katta mı var? Banyo. Oha. Kafamda banyo var. Gövdemde de ev var. Aslında bizim eski evimizde tuvalet, banyo falan yoktu.
Oha. Lan su geliyor. Dur üstümüzü ıslatmayalım. Neyse artık ıslatacağız. Arkadaşlar ya. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Havuz bile yapmışlar. Oha. Bu mavi benim, bana ne? Yeşil de Selami'nin olacak. Herhalde öyle. Ben söyleyeyim Selami'ye. İki yerden de girebiliyoruz mu bir de? Yuh. Artık yuh. Eh. Oha, bir de arkadaki şapkamı bile yapmışlar. Yuh. Şu an gösteremiyorum arkadaşlar, biliyorum. Şapka şeyini bile yapmışlar. O elimi elimi. Oha lan, kocaman ben. Çok iyi arkadaşlar. Bu ne ya? Oha. Çok teşekkür ederim hepinize ya. Ne demek? Ne demek Gogo? Ne demek? Ne demek? Ne demek ya Bay Veterin? Sen bize çok yardımın dokundu. Arkadaşlar. Hem de bizim evinin şöyle çaprazında hemen. Artık hep burada yaşayak ya. Bu ev boş yer, satarız belki de burayı. Bence de belki de satarız. Ben buldum. Ne oldu? Ne yaparız bu evi? Yün adamlara satalım bu evi. He, bence de yün adamlara satalım. Bence de. Hem onlara ev vermemiş oluruz. Ev yaptırmayız. Evet. Bizim evi veririz onlara. Değil mi Selami? Evet kanka. Veririz. Çok iyi olur. Arkadaşlar bugün Selami ve herkese teşekkür ediyorum. Bana böyle bir ev yapmışlar gördüğünüz gibi. Abi ya. Çok iyi. Tıpkı ben. Vallahi bana benziyor. Çok benziyor. Vallahi tıpkımı yapmışlar. Evimiz artık yeni evimiz bu arkadaşlar. O zaman arkadaşlar videomuz sonuna gelelim. Ve görüşürüz. Ee, ve bay bay.